Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, Silsiletü'l-Lisan dördüncü kitabın yedinci konusuyla karşınızdayım. Ed-dersu es-sabi'u yedinci ders. Burası bir sıfat tamlamasıdır. Ed-dersu es-sabi'u. Bu arada sayının kullanımına da dikkat edelim. Sıra sayısı yedinci ders. Konu başlığımız asrul ittisalati, iletişim çağı diye başlıyor ve e, gramer olarak da el fa'ilu ed-damirul mustetiru. Müstetir olan e, fail zamirlerini işleyeceğiz. Bir de ittisalu damairi bil fi'li, fiillere zamirlerin bitişmesinden bahsedeceğiz burada. Hemen tasaffah ders dersimizi açalım. Kelimatu derse başlayalım. Vesiletun vesail, araçlar demektir. Müfret cemiler önemli bir başlıktır. E, vesiletun araç demektir. Vesail araçlar. Mesela vesailul ittisalat, işte iletişim e, araçları diyeceğiz mesela. İttisal iletişim demektir. Abra önemli bir edattır. Mesela abral usur şeklinde kalıp olarak ezberleyebilirsiniz. Muhtemelen metinde öyle gelecek. Asırlar boyunca diyeceğiz. Ya da bu fiili, yani bu edatı, pardon fiil dedim. Bu tabi fiil olarak da gelebilir. Hani abara olursa aslında karşıdan karşıya geçmek demektir. Ancak burada abra olarak da muhtemelen metinde geçecektir. Abral usur. Mesela abral internet, işte internet aracılığıyla şeklinde, aracılığıyla, vasıtasıyla, bir vasıtati eş anlamlısı olarak kullanılabilir. E, zannedersem kalıp ifadeler kısmında evet bir vasıtati, bakın burada kalıp ifade olarak var. Aslında abra eş anlamlısı. El hasibul merki, merkeziyyu ana bilgisayar diyebiliriz. El akmaru sınaiyetu, bu kalıp ifadeler. El akmar as-sınaiye uydu diye çevirebilirim. Uydular. El akmaru sınaiyetu. Ee, burada tabii kelime, kelimesine inecek olursak, kelimelere inecek olursak mesela kamer kelimesinin çoğulu olarak gelmiş. Akmar, aylar anlamında. Es-sınaiye yapay. Tabii buna direkt uydu şeklinde çeviriyoruz. La silkiyyun, silki kablolu. La silki e, muhtemelen bakın kelimat ders kısmında da gelecek. Orada silki geçiyor, kablolu. Bu da la silki kablosuz. Bunlara dikkat edeceğiz tabii. Abra önemliydi. Haber, ahbar, müfret cemiler, haberler anlamında. Silkiyun bakın kablolu demek. La silki de kalıp ifade olarak kablosuz demek. Hasip bilgisayar demektir.
Bunu hasub şeklinde de kullanılıyorlar ya da şu an farklı kelimeler türetmişlerdir e, Araplar zannedersem. Suratun hız demektir. Makaletun makale demektir. Çoğulu makalat şeklinde gelecek. Tuhatibu e, konuşuyor şeklinde e, ve tuhatibu mesela nasıl geçiyor bir bakalım. Tuhatibu el eşhasa, bakın burada e, iki, dört, alttan dördüncü satır. Ve tuhatibu el eşhasa, bakın ve tekra'ul makalat şeklinde geldi. Yani karşılıklı konuşmak anlamında tuhatibu karşıdakiyle konuşuyor. Tevassale ila ulaşmak diyebiliriz. Ma'lumetun bilgi, mizya'un radyo, hazzene tahzin tef'il babından stoklamak, beyanat açıklamalar, hisabat hesaplar, şebeketun e, A demektir. İnternet A ya da normal şebeketül internet falan diyecek. Beridun e, bu da e, posta demektir. Berid posta. Vezza'a yuvezzi'u tevzi' dağıtmak demektir. Amil umala kelimesi önemli bir kelimedir. Bakın müfret cemiler. E, genelde amil umala ajan, müşteri şeklinde e, çevirebiliriz. Amil umala müşteri ya da işte artık ajan. Burada bakalım nasıl kullanacağız. Tetevasalu yani iletişime geçiyor. Tetevasalu. Tevasale, yetevasalu, tetevasalu e, iletişime geçmek şeklinde çevirebiliriz. Ulaşmak şeklinde çevirebiliriz. Anakada sarılmak, e, birinin boynuna hani sarılırız birbirimize. O anlamda anaka fiili kullanılmış. Evet, bu da feale, yufailu, mufaale babından anaka, yuaniku, muanaka diyorlar. İşte bu sarılmak yani. Evet, burada la silke, el akmar sınaiye, el hasibul merkezi bi vasıtati önemli ifadelerdi. Bunları söylemiştik. Hemen unzur ile surateyn ve ecib. Fotoğraflara bak ve cevap ver diyor. Burada nazara yanzuru, unzur emirdir. Nazara ila ile kullanılır bu arada. Harfi cerden sonra gelen kelime mecrur olur diyoruz. Ve ecib ifadesi de ecabe, if'al babından bir emir olduğunu söyleyelim. Mâzâ tera fi suretil ûlâ? İlk fotoğrafta ne görüyorsun? Mâzâ yef'alun nâsu fi sureti es-sâniyeti? İkinci fotoğrafta insanlar ne yapıyorlar? Tahaddes an. Anlat, konuş, bahset. Fevaid faydaları. Vesail ittisal el hadise bakın. Modern iletişim araçlarının faydasından e, bahset, konuş, anlat demiş. Evet, metnimize gelelim hemen.
İhtera fiilini biz daha önce görmüştük değerli dostlar. Bir şeyi ilk defa ortaya çıkaran, icat eden demiştik. İhtera'al insanu fil mâdi. İnsan geçmişte keşfetti, icat etti. Peki neyi? Bakın ihtera fiil, el insanu fail, vesaile mef'ulun bihidir. Vesaile lil ittisal. Bakın buradaki li önemlidir. Ona dikkat edin. Yani araçlar, ne araçları? Lil ittisal. Ulaşım, e, iletişim pardon araçları. Ma'al âkharîne. Buradaki ma'aya dikkat edin, zarftır. El âkharine'ye dikkat edelim. Önemli bir kelimedir. Başkalarıyla iletişim kurmak için insanlar geçmişte fil madı e, iletişim araçları icat ettiler. Vahtelefet ve bu araçlar hâzihil vesâilu, bakın failimiz geldi. Bu arada hâzihi burada faildir. El vesailu nedir derseniz önemli bir not söyleyeceğim değerli dostlar. İsmi işaretten sonraki gelen eliflamlı kelime onun sıfatı olur ya da bedeli olur diyoruz. Yani ne demektir bu? Onun harekesini alır arkadaşlar. Bakın burada hâzihi ihtelefet faildir. E, ihtelefet fiilinin failidir. Fiilden sonra gelen kelime fail olur. Burada fail merfu olduğu için bakın el vesailü de merfu olarak geldi. Bu araçlar farklı farklı oldu diyor. İhtelefet farklı oldu diyor. Yani farklı farklı araçlar, bu araçlar çok farklı farklı oldu diyor. Abral usuri az önce söylemiştik kelimatut derste. Bakın kalıp olarak ezberleyeceğim. Asırlar boyunca bu araçlar çeşit çeşit farklı farklı olmuştur diyor. Yani bunlar değişik araç gereçler olmuştur diyor. Fekâne fil bidayeti ilk başlarda kâne yursilu gönderiyorlardı. Ehbarahu haberlerini. Bakın haber, ehbar demiştik müfret cemiler. Bakın kalıp ifademiz geldi. Bivasitati ya da abra el musafirine. Yolcular aracılığıyla vasıtasıyla haberleri yolluyorlardı, gönderiyorlardı. Ersele yursilu göndermek. Thumme daha sonra i'temede alayı fiil harfi cer olarak ezberleyeceğiz. Daha tabii kelime anlamı olarak i'temede ala i'timat etmek, dayanmak, bağlı olmak gibi anlamlara geliyor. Daha sonra i'temede alel hisan, daha sonra bu haberleşme olayı neye bağlandı? Ee, hisan dediği at, atlara.
Ve hamamiz zacili. Evet, çok önemli ifadeler. Bakın hisan at demektir. Hamamiz zacil posta güvercini. Posta güvercini. Daha sonra bu haberleşme olayı thumma i'temede ala el hisani ve hamamiz zacil. Daha sonra insanoğlu at ve posta güvercinine e, ne yaptı? İ'temede ala. Bunlara artık bağlı hale geldi diyelim. Bunlara bağlandı. Ve fil asril hadisi. Modern çağda ise tatavvarat gelişti. Hâzihil vesailu. Bu araçlar, bakın vesilenin çoğulu demiştik. Fe e, tatavvuran. Şimdi burada bir şey söyleyeceğim değerli dostlar. Tatavvara fiil. Mastarı tatavvur geliyor. Fiilin kendi kökünden olan mastarı cümlede pekiştirme ifade eder. Tekit diyoruz. Yani bir diğer gramerdeki adıyla mef'ulü mutlak olur. Bakın tatavvarat tatavvuran muzhilen. Yani burada muzhil, mesela tatavvur muzhil ifadesi önemli bir ifadedir. Mesela bunları ezberlemekte fayda var. Ve fil asril hadisi, modern çağda ise tatavvurat hâzihil vesailu, bu araçlar gelişti. Tatavvuran muzhilen, muzhil kelimesi şaşırtıcı, müthiş şeklinde çevrilebiliriz. Yani çok, yani müthiş bir şekilde gelişti diyor bu araçlar. Fe dehale böylece diyor girdi. Bakın dehale girdi. Şimdi bir yere gireceksek ilayı kullanacağız. O harfi cere dikkat edin. Fe dehale girdi. El hatifu telefon. Ama hangi telefon? Es-silkiyu bakın kablolu. Vella silkiyu bizim ev telefonu dediğimiz aslında. Vella silkiyu kablosuz yani cep telefonu. Vel hasibu bakın bilgisayar. Peki nereye girdi? Bakın dehale ilel alem. Buradaki ilaya dikkat edeceğiz. Dehale ilel alem dünyaya girdi. Yani artık dünyaya kablolu kablosuz bilgisayarlar, telefonlar dünyaya girmiş oldu. Fegayyarat bunlar. Bakın fegayyarat hâzihi el ecihizetu. Bakın failimizi direkt söylemiş. Bu cihazlar, bakın cihaz çoğulu ecihize. Bu cihazlar değiştirdiler. Peki neyi değiştirdiler? Mef'ul geliyor. Hayatel insani. İnsan hayatını. İnsanın hayatını bu cihazlar değiştirdiler. Ve cealet el aleme ve dünyayı yaptı. Hale getirdi aslında ceale. Mislel karyeti sagireti. Küçük bir köy haline getirdi. Cealet.
Kıldı demiyorum. Burada ne diyeceğim? Cealetil aleme mislel karyeti as-sagireti. Dünyayı küçük bir köy haline getirdi. Yestati'u önemli bir fiildir. Harfi cer almayan bir fiil diye not edin. Yardımcı fiildir. Ebilmek, yapabilmek, abilmek. Yestati'u el insanu. İnsan oğlu, insan. Bivasitati tekrar geldi. Dikkat edin. Bakın kalıp ifadeler önemli. Bivasitatiha. İşte bu cihazlar vasıtasıyla, aracılığıyla. Peki insanoğlu ne yapabilir? Yestati'u el ittisale. Bakın doğrudan mef'ul aldı. İletişim kurabilir diye çeviriyorum. Bakın. Yestati'u'l insanu el ittisale. İnsanoğlu iletişim kurabilir. Ma'a eyyi şahsin. Herhangi bir kişiyle fil alem dünyadaki fi eyyi vaktin yuridu. İstediği, dilediği vakitte. Burada eyyu ile alakalı bir not söyleyelim. Eyyudan sonraki gelen kelime her zaman muzafun ileyhi olur. Mecrur olur yani. Devam ediyor hala. Bikulfetin kaliletin. Az bir maliyetle. Külfet burada maliyet. Külfet Türkçe'de kullanıyoruz aslında. Ve sur'atin kebiratin. Az maliyet, çok yüksek bir hızla insan başka biriyle dünyadaki istediği vakitte iletişim kurabilir diyor. Fe asbahte tesma'ul ehbara. Haberleri duyar hale geldin. Ve tuşahidu suvara. Ve artık fotoğrafları seyrediyorsun. Bakın hep şahede, yuşahidu, tesma'u. Ve takra'ul makalati. Makaleleri okuyabiliyorsun. Okuyabilir hale geldin. Ve tuhatibu el eşhas. Şahsun eşhas. Artık kişilerle karşılıklı tuhatibu konuşabiliyorsun. Hangi kişiler? Ellezine'ye dikkat edin isim mevsule. Ellezine yeb'udûne anke. Bakın ba'uda an ile kullanılır. Fiil harfi cerlere not edin. Senden uzakta olan kişiler. Kalıp ifade geliyor. Alafel emyali. Binlerce kilometre. Tabi mil demiş burada. Ama burada hani kilometre şeklinde çevirebilirsiniz. Binlerce kilometre senden uzakta olan kişilerle işte konuşabiliyorsun, makale okuyabiliyorsun, fotoğraflara bakabiliyorsun, haberleri izleyebiliyorsun. Bu hale geldin diyor. Bakın fe asbahte tesma'u, artık haberleri dinler, fotoğraflara bakar, makaleler ve senden milyon, binlerce kilometre uzakta olan kişilerle karşı, karşılıklı konuşabilir hale geldin diyor. Ve tuaddu, son olarak devam edelim. Son paragraflardayız artık. Ve tuaddu el hevatifu el mahmuletu. Bakın hatif kelimesinin çoğulu hevatif. Onu yazmamız lazım. Yukarıda var mıydı kelimat dersi bilmiyorum ya da daha önce de geçmiş olabilir.
Ve tuaddu el havatiful mahmuletu, cep telefonları demektir. Mahmul taşınabilir, yani cep telefonu diyoruz. Tuaddu genelde minle kullanılır değerli dostlar. Minel vesailil hadiseti, modern araçlardan kabul edilir. Elleti isim mevsule dikkat edelim. Sıfat yapacak şimdi bakın. Hangi modern cihazlar? Elleti tevassale ila geldi bakın. Tevassale ilayha ulaştı. İlmul insani, insan biliminin, e, ilmul insan, insan biliminin e, e, ulaştığı modern araçlardan birisi kabul edilmektedir. Cep telefonundan bahsediyor. Fehiye, bu cep telefonu ta'temidu alel akmari sınaiyeti. Bakın neye dayalıdır? Yani neye dayalı, neyle çalışıyor, neye bağlıdır? Uyduya bağlıdır diyor. Fi tevsilil ma'lumati. Bakın tevsil kelimesi önemli burada. Bilgileri ulaştırmada. Bilgileri, tevsilil ma'lumat, bilgileri ulaştırmada uydulara bağlıdır. Uyduyla çalışıyor diyor. Yani uydudan, uyduyla çalışıyor kısacası. Ta'temidu ala tekrar burada gelmiş oldu. Son olarak min ecli önemli bir edattır. Not alalım. Min ecli hâzâ tekaddumil ilmiyyi el kebir. Bu büyük bilimsel ilerleme için, ilerlemeden dolayı summiye isimlendirilmiştir. Hâzel asru, bu çağ. Peki ne olarak isimlendirilmiştir? Mef'ul geliyor bakın. Asral ittisalati, iletişim çağı olarak isimlendirilmiş diyor. Çok güzel bir metin. Hemen ecib anil esileti elatiyeti. El esile elatiye sıfat tamlaması. Bu arada ecib emirdir. Ecabe fiilinin ifal babından emridir. Keyfe asbahal alemu ba'de ihtira'i vesailil ittisalil hadise. Modern iletişim araçlarının icadından sonra dünya nasıl oldu? Nasıl nasıl bir hal aldı diyor. Nasıl oldu? Limâzâ summiye hâzel asru asral ittisalat? Bu çağ niçin asrul ittisalat den, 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 denilmiştir? Keyfe setekûnu vesailul ittisali fil mustakbel fi ra'yik? Sence, fi ra'yik kalıp ifade. Sence gelecekte iletişim araçları nasıl olacaktır? Tahaddes an zalik. Bundan bahset, bununla ilgili konuş demiş. Hemen değerli dostlar, uktub el kelimetel münasibete fil faragı. Boşluğa uygun kelimeli yazalım. Bakın burada çok önemli bir fiil demiştim ya, hani bir şeyi icat etmek. Ee, zannedersem ihtara olacaktır. Aynen o bakın. İhtara insanu vesailel ittisal bil aharin. Buradaki bi ma'a anlamında kullanmış. Buna da dikkat etmekte fayda vardır değerli dostlar.
İkincisinde fil asril hadis, modern çağda tatavvurat ve ittisal, tatavvuran önemli bir kelime demiştim. Bakın orada bu sorulmuş. Muzhilen. Yani müthiş, şaşırtıcı bir şekilde. Tatavvara tatavvuran muzhilen kalıp ifade. Bunları ezberleyin. Bakın ifade ettiğim kelimeleri zaten burada e, soru olarak da sormuş. Ben bunları daha önceden bakmamıştım. Hani ya bunlara baktığımda mı önemli kelime dedim? Hayır, böyle bir şey yapmadım. Bakın orada söylediklerim burada da zaten görüyorsunuz. Bakın soru olarak soruluyor. Şimdi bakalım üçte ne sorulabilir? Vesailül ittisal hadise hayatel insan. Değiştirdi diyebiliriz ya. Gayyarat. Bakın gördünüz mü? Değiştirdi. İnsanın hayatını diyor. El ittisalatul hadise el alem misal. Şimdi burada da cealet diyebiliriz. Evet, aynen onu kullanmış. Bakın cealetil ittisalatul hadisetu el alem misal gayret. Yaptı, hale getirdi şeklinde çevireceğim cealeyi. Ta'temidu ala ile kullanılır demiştik. Ba'dul havatifil mahmule, bazı cep telefonları ala. Bakın ne sormuştuk? Hani uydu. El akmar es-sınaiye demiştik. Fi tevsilil malumat, bilgileri ulaştırmada. Min ecli hâze tekaddum demiştik. Bakın tekaddum önemli bir kelime. El ilmi el kebir sümiye hâzel asr asrıl ittisalat. Bunları bile tekrar ettiğiniz zaman bakın metni az önce okuduk. Burada tekrar bunları bize hatırlattılar. Önemli bir ayrıntı. Uktub kema fin nemudec. Değerli dostlar, el ahbar el musafirin diyor. Bakın. Yursilu el ahbara bivasitati el musafirin. Şimdi burada ne yaptı? Burada yursilu'yu kullandı. Bir de bivasıtatıyı kullandı. Biz o zaman ne yapacağız değerli dostlar? Ee, evet şöyle yapalım. Şimdi burada el ma'lume var. El akmar es sınaiye var. Şimdi burada bivasıtatıyı bir kere kullanacağız. Bivasıtatı el akmar es sınaiye diyeceğiz. Şimdi bilgileri elde ediyoruz falan diyelim mesela. Yahsul alel ma'lumat bivasıtatil akmar es sınaiye. Bu arada yahsul alaya dikkat edin. Önemli bir fiil harfi. Bivasıtatı önemli bir kalıp, kalıptı. Şimdi ikincisinde surat var. Burada o zaman izleme ile ilgili bir fiil kullanabiliriz değerli dostlar. Bir vasıtatı şebeketil mesela yursil, evet yine yursilu'yu kullanalım. Yursilu surate fotoğrafı gönderiyor. Bir vasıtatı şebeketil alemiye. İşte internet aracılığıyla. Eddeva el hukne. Deva iğne demek, e, ilaç demektir. Hukne iğne demektir. Bakalım ye'hudu devae ilaç alıyor. Bir vasıtatil hukneti iğne aracılığıyla ilaç alıyor şeklinde kullanabiliriz. Peki el emrad, el cerathim, cursum kelimesinin çoğulu mikroplar demektir. Bu da el emrad, marat kelimesinin çoğulu. Tentekilul emradu bivasitatil cerathim. Mikroplar vasıtasıyla bu kelimeleri, cümleleri ezberleyin değerli dostlar. Çok güzel.
Cümleler. Teemmel el cümelel atiyete. Aşağıdaki cümleleri incele diyor. İstahdemel beride el elektroniye. İşte e-posta kullandı. Men istahdeme. Kim kullandı? Failimiz gizli huve. Bakın istahdeme o huve. Semi'at hiye. Kelamen cemilen. Bakın men semi'at hiye. Burada zamir gizli. Ahtacu ene. Ba'dan nukut. Bakın burada men yahtac ene. Burada zamirimiz enedir. Gizlidir bakın. Nusafiru nahnudur. Kunte entedir değerli dostlar. Aslında burada kunte de gizli değildir. Yani burada niye böyle? Evet, bunu aslında söylemek için de olabilir. Kunte'deki t'dir buradaki. Kunte. Men ya'melu ente. Kunte ta'melu bi neşatin. Sen çok aktif bir şekilde çalışıyordun falan diyor. Men ya'melu kim çalışıyor? Ente. Bakın sorumuz bu. Kunte. İttasil bi. Beni ara. İttasil. Bakın burada ente var işte. Bi fil mesai. Akşamleyin beni e, beni ara. Men seyettasilu. Kim arayacak? Ente. Sen. Bakın burada ittasile. Eynel fail fil cümle sabık. Arkadaşlar önceki cümlelerde fail nerede? Burada gizlidir. Sadece kunte'deki t'ydi, onu söyleyelim. Bu beşteki farklıydı. Diğerleri gizliydi. Güzel bir alıştırma olmuş. Eynel fail fil cümelil atiyet dedik. Burada lahiz el failu kad yekunu zamiran mustetiran. Fail bazen gizli olabilir. El-damirul mustetiru. Müstetir zamir leysa zahiran, açıkta değildir. Ve nefhemuhu minel cümleti. Cümleden anlarız. Ve yu'rabu kema ye'ti. Şu şekilde irab edilir. El failu damirun mustetirun ya da damirun mustetirun failun diyeceksiniz. El-damairul mustetiretu ma'al madi. Mazi ile birlikte müstetir olan zamirler huve, hiye bunlardır arkadaşlar. Bakın faale, faalet bunlar da gizlidir. El-damairul mustetiretu ma'al mudari. Muzari ile birlikte müstetir olan zamirler bir. Ene, nahnu, ente, hiye, huve bunlardır. Ve son olarak da el-damairul mustetiretu ma'a fi'lil emr ente. Bir de e, emirle birlikte müstetir olan zamir de if'aldeki entedir değerli dostlar. Bakın misal İstahdemel beridel elektroni, istahdeme fi'lu madin vel fa'ilu damirun mustetirun huve diyoruz. Çok güzel. Burası da böyleydi değerli dostlar. Evet. İstahric el faili minel cümlel atiyeti kema fin nemuzec. Örnekteki gibi cümleden faili, aşağıdaki cümlelerden faili çıkar diyor. Bul yani. Nestahricu nahnudur arkadaşlar. Bakın en nefta minel ard. Biz petrolü yerden çıkarırız diyor.
El ittisalatu gayyaratil alem. Gayyarat değiştiren kim? Hiyedir arkadaşlar. Bakın. Damirun mustetirun hiyedir. Failimiz. El aleme de bu arada mef'ulü bih oluyor. Bu bir isim cümlesi. Dolayısıyla müpteda haberdir. Burada haberimiz gayyaratla başlayan fiil cümlesi. Ehi feriha. Arkadaşlar burada ferihada damirun mustetirun huve var. Bakın. Ekra'u'da ene var. Damirun mustetirun ene. Hel tursilu ente var arkadaşlar. Bakın. El alimu ihtara'a huve var orada. Muvazzaful muvazzafatul isti'lamat. Ee, evet. E, testa'milul has testa'milu hiye var orada değerli dostlar. Bakın. Danışmandaki memur. Muvazzafatul isti'lamat işte bilgi işlem deki yani danışma, isti'lamat, danışma, bilgi aldığımız yerdeki orada çalışan memur işte bilgisayar kullanıyor falan demiş. Evet, burası böyleydi değerli dostlar. İstehric minen nasıl sabık el fi'l ellezî fa'iluhu damir mustetir. Önceki metinden e, fiilleri çıkar demiş. Bakın bunlar vardı değerli dostlar. E, Ta'temidu. İ'temede huvedir arkadaşlar. E, burada cealette hiyedir. Yuridu da huvedir. Tesma'u da entedir. Tuşahidu da entedir. Tekra'u da entedir. Tuhatibu da entedir. Ta'temidu da hiyedir. Tabi bunlar cümleye göre yani. Cümledeki konumuna göre bunları belirliyoruz. Şimdi burada havvil el fi'le fil cümellatiti ile zemenil mudari. Vec'alel faile damiran müstetiran. Arkadaşlar burada diyor ki fi aşağıdaki cümlelerdeki fiilleri muzariye dönüştür ve faili müstetir yap diyor. Yapalım hemen. La'ibna bil el'abil elektroniyeti. İşte e, bilgisayar oyunları oynadık diyor. Şimdi la'ibna'yı biz ne yapacağız? E, muzari yaptığımız zaman nel'abu olacaktır değerli dostlar. Bakın. La'ibna buradaki na fail de açıktaydı. Nel'abu dediğimiz zaman da bakın gizli yaptık ve muzariye dönüştürdük. Şagalet hasubeha fi sabah. Hasub bilgisayar olarak bu şekilde de kullanılıyor. Hasub. Bakın şagaleti biz muzariye dönüştürdüğümüz zaman tuşaggilu şeklinde olacaktır ve failimiz de yine hiyedir zaten. Şagalette de hiyedir. Biz muzariye dönüştürüyoruz aslında. Et-tikniyyu bahase anil muşkileti. Tekniker problemi araştırdı diyor. Bahase an önemlidir bu arada. Bakın bahaseyi ne yapacağım? Muzari yapalım. Yebhasu olacaktır. Bakın sadece oraya dikkat edeceğim. Hel qara'tel makalete fil mecelleti.
Bu kara'te e, bunu muzari yaptığımız zaman takra'u olacaktır değerli dostlar. Bakın hel takra'u gördünüz mü? Sadece bu. Beşte şahettul mübarate fit tilfazi. Televizyonda maç karşılaşmayı izledim diyor. Şahettu ben izledim. Bunu muzari yaparsanız ne olur? Uşahidu olacaktır değerli dostlar. Safertu usafiru değerli dostlar. İlâ Rusya bil bahireti. Arafna evet na'rifu olacaktır. Sebebi utlil hasu bilgisayarın bozulma nedenini bildik diyor. Öğrendik diyor. Hel cerrabte hâzel mizya'a. Bu radyoyu denedin mi hiç, çalıştırdın mı yani diyor. Şimdi cerrabte tucerribu diye muzari yapacağız. Racaat min rihletiha yevme sebt terci'u olacaktır. Yani bakın burada fiil çalışıyoruz aslında. Fiil çalışıyoruz değerli dostlar. Bakın. Daha önceden de bunlarla alakalı alıştırmalar bolca yaptık aslında. Şa'rat tayyaru bi huturatil asifeti. Şa'ra biye dikkat edelim. Tayyar pilot demektir. Hutura tehlike, risk demektir. Asife bora, fırtına e, gibi anlamlara geliyor. Burada şa'rayı ne yapacağız? Yeş'uru şekline çevireceğiz değerli dostlar. Son olarak da ic'al kulle damiri mined damir lâtiyeti failen damiren mustetiren fi cümele mufidetin. Arkadaşlar bunları anlamlı bir cümlede müstetir fail olarak kullanın diyor bunları bakın. Huve, hiye, ene, ente, nahnu. Bunlarla ilgili fiiller kullanacaksınız. E zaten e, şu ana kadar yaptığımız birçok fiil, e, birçok şeyde cümlelerde zaten bunları tamamen kullanmıştık. Sizler de bunları kullanmaya çalışın değerli dostlar. Evet. Şimdilik bu kadar değerli dostlar. Burada kalalım. İkinci metnimize inşallah bir başka e, videomuzda devam edelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ma'as selameti.